Evet, merhaba arkadaşlar. DopDolu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Dragon Ares kulaklığını tanıtacağız. Bu kulaklığı 100 lira civarında internette bulabiliyorsunuz. Daha doğrusu Red Dragon Ares. Böyle bir kelime oyunu da yapmışlar burada. Red Dragon Ares diye yazıyor. Oyuncu kulaklığı diyor. Şurada açıklama kısmında neler yazıyor bir bakalım. TR'si nerede bunun? Burada. 3,5 mm ses jackı varmış. Oyuncu kulaklığı diyor. Yumuşak kulak üstü pet ve yüksek hassasiyetli mikrofon özelliği varmış. Şurada da zaten görünüyor. Mikrofon hassasiyeti diyor. Eksi 45 desibel. Şunu geçelim. Şu kulaklık sürücüleri iki tane var. 40 milim olarak sağda ve solda iki tane 40 milimlik sürücüsü var. Başka neyimiz var? Desibelimiz 103 desibelmiş. Desibele kadar çıkıyormuş. Ama şu an bakacağız, göreceğiz, deneyeceğiz. Kablosu 2 metreymiş ve 3,5 milim jack girişliymiş. Hep beraber şimdi açacağız ve göreceğiz. Eymen müsaade ederse tabi. Evet, şöyle bir kutumuzu bir açalım. Bakalım bizi ne karşılayacak. İçinden bir kutu gibi bir şey çıkmadı. Direkt böyle poşete koymuş göndermişler. Başka içinden ne çıkıyor? Şöyle bir dökersek eğer. Bunlar ne? Garanti belgesi var.
Neymiş bakayım ben.
Bak bakalım o neymiş.
Kitap.
Kitap çıkmış. Bu ne böyle? Nasıl kullanacağımızı mı göstermiş? Neyse boş ver. Şöyle bir tane dragon şeyi çıkmış. Yapıştırıcısı. Bunu istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Süs diye vermiş. Bu bir şey değil.
Çapçı mı?
Kutunun parçası.
Çapçı da olmaz hiç.
Kitabı elleme, yırtma o kitabı. Sonra bir tane de böyle bir parça çıkmış.
Yetmez.
Bu da kulaklığınızı telefonunuza ya da tabletinize kullanmanızı yarıyor. Şuna birine mikrofonu, şu birine hoparlörü takıyorsunuz ve tek jack oluyor. Bu sayede telefonunuzda kulaklığınızın mikrofonunu kullanabiliyorsunuz. Ben en çok bunu sevdim zaten. Ver Eymencik onu. Ona da bakalım. Bu da kullanma kılavuzuymuş. Şöyle baktık, okuduk, attık. Şimdi bir de sen oku.
Bir de ben okuyayım.
Hadi yırtma ama, tamam mı onu? Şöyle çıkartalım poşetimizden. Poşetimizi kenara alalım. Şunları da şöyle kenara alalım. Şu ikisi dursun. Önemli olanlar sadece bunlar. Evet, 2 metreye yakın bir kulaklığımız var dedik. 2 tane girişi var. Şöyle uçlarına da koruma koymuşlar. Ayrıca uçlar da altın uç galiba. Tam altın da değil, gümüş de değil herhalde ama hani şu altın diye geçen sarılar var ya, onlardan. Şöyle kapatalım. Evet, kulaklığımız bu. Gayet küçük, güzel bir kulaklık arkadaşlar. Mikrofonumuz şöyle açılıp kapanan cinsten ama sadece öne açılıp kapanıyor. Arkaya açılmıyor. Yani tek taraflı kullanıyorsunuz. Mikrofon açısından bakarsak şurada bir tane ses açıp kapatma düğmesi var ve arkada mikrofondan dolayı bakarsak.
Yeşili bakacağım sonra. O da
Onu ne yapacaksın? Onları yırtma, tamam mı? Kaybetme de.
Sürücülerimiz şu şekilde açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Şöyle bu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Kulaklığın petleri biraz küçük. Daha çok küçük kulaklığı ya da küçük kafalı insanlar için yapılmış gibi bir şey. Ben zaten bunu yeğenime hediye olarak almıştım. Rüzgar'a vereceğiz bunu. Kullanacak bakalım. Evet, kulaklığımız böyle. 2 metreye yakın bir kablosu var. İçerisinden çıkan bir tane jack'ımız var. Bunu teke dönüştürmek için iki tane olanı. Başka bir de etiketimiz var. Ver bakayım etiketi. Şöyle bir de etiketimiz var. Güzel. Heh, al etiketi aman. Şimdi bilgisayara geçelim. Bunun sesine, mikrofonuna bir bakalım. Ondan sonra bir de onun üzerine yorum yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kulaklığımızı bilgisayarımıza taktık ve şu an kulaklıktan konuşuyoruz ve bizi şu anda kulaklıktan duyuyorsunuz. Konuşmadığım zamanlarda şurada olan bir titreme var. Bu titremeyi dip ses olarak algılayabilirsiniz. Kulaklığın arkasındaki cızırtı. Yani bu da kulaklıkta biraz cızırtı olduğunu gösteriyor. Şurada falan oluyor. Ha, bu zamanla program kullanarak falan azaltılabilir mi? Azaltılabilir. Çok aşırı değilse bilmiyorum. Ben de birazdan dinleyeceğim, bakacağım. Evet, şimdi Windows'umuzun ses kayıt programını açtık. Windows'umuzun bir sesini kaydedelim. Evet, şu anda sesimizi kulaklık üzerinden kaydediyoruz. Ve nasıl bir ses olduğuna da bakacağız. Belki dip seslerimiz burada kesilmiş olabilir diyeceğim ama burada da şu dalgalar görünüyor konuşmadığım zamanlarda. Yani dip ses var kulaklıkta, bundan eminiz. Şimdi bir dinleyelim. Evet, dip sesimiz biraz var ama rahatsız edici düzeyde değil ve bunu da başka programlarla, mesela şöyle benim kullandığım Audacity ile filan dip sesi yok edebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağınızı videonun en sonunda koyarım arkadaşlar. Oradan da ilgili videoya gidebilirsiniz.
Yeni alacak, kullanacak arkadaşlarımız için de ideal bir kulaklık diyebiliriz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca DopDolu YTB diye bir sayfamız da var. Sayfamıza gelip buradan forumdan ilgili konulara bakabilirsiniz. YouTube videolarımıza bakabilirsiniz. Bloglarımız da olacak. Bloglarımızı da okuyabilirsiniz. Ve forumda yardım isteyebilirsiniz. Forumdan kendinize bir yardım konusu açabilirsiniz. Ya da benim burada açtıklarımdan bakıp işinize yarayanları okuyabilirsiniz. Ayrıca bazı oyunlarla ilgili rehberler de yapmayı düşünüyorum. Mesela Conqueror's Blade üzerinden bir rehberimizi yapmaya başladık. Şu an daha yarım, tamamını bitirmedik ama rehberimiz de bittiği zaman buradan kullanabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.